Türkiye'nin acil sağlık hizmetlerinde yeni bir dönem başlatan elektronik vaka sistemi, yüz on iki vaka yönetimini uçtan uca dijitalleştirerek vatandaşlara daha hızlı, güvenli ve izlenebilir bir sağlık hizmeti sunmayı amaçladı. iki bin on dokuz yılında Bolu, Çanakkale, Kırklareli, Kırıkkale ve Çankırı'da pilot olarak uygulanan sistem iki bin yirmi beş yılında Düzce'de de hizmete alındı. Düzce Acil Sağlık Hizmetleri Başhekimi Ayşenaz Özcan sistem ile ilgili bilgi verdi.
Katılmıştı U M K olarak. Onlar bize çok tane Arap Çiftliği Mahallesi iki bin dokuz yüz seksen yedi. Vaka. Cevdet abi vaka.
Sağlık Bakanlığı'nın bir süredir pilot illerle yürütmekte olduğu elektronik vaka sistemi projesinin son aşamasına gelinmiş, bütün ve sorunsuz çalışır onayıyla Türkiye'de kalan otuz üç ilde hizmet yaygınlaştırılması evresine geçilmiştir. Bu aşamada ilimizdeki ambulanslara araç içi kamera, e, takılmasının, kurulmasının ardından tablet tabanlı dijital sisteme tamamen geçiş yapılmıştır. Ambulanslarımız araç içi kameralar ve hasta bilgilerini kaydedip anlık olarak merkeze iletebilen dayanıklı tabletlerle donatılmıştır. E, yeni E V S sistemi sayesinde vaka yönetimi, hasta bilgileri, konum bildirimi ve hastane bilgilendirilmesi daha hızlı ve güvenli şekilde dijital ortamda gerçekleşmektedir. Ayrıca kamera entegrasyonuyla ambulans sürüş ve müdahale süreçlerinin tamamı kayıt altına alınmakta. Bu sayede şeffaflık, güvenlik ve kalite en üst seviyeye taşımaktadır. Geçiş sürecinde Sağlık Bakanlığı İzleme ve Değerlendirme Daire Başkanlığı personelleri ilimizde bulunarak çalışmalara yakından eşlik etmiş, süreç boyunca oluşan aksaklıklara anında müdahale ederek uygulamaya daha hızlı ve verimli şekilde başlanmasını sağlamışlardır. Acil sağlık hizmetleri istasyonları artık sadece tıbbi müdahale değil, aynı zamanda teknolojiyle güçlendirilmiş etkin bir koordinasyonla görev yapmaktadırlar. Düzce ili olarak sağlıkta kalite, akreditasyon, hız ve verimlilik alanlarında sürekli gelişim göstererek Türkiye'nin acil sağlık hizmetlerinde tam dijital entegras-, entegrasyona, elektronik vaka sistemine sorunsuz geçen illerinden biri olmanın gururunu yaşıyoruz.